Bu sefer bitecek bu iş. Yeter ama. Bu sefer bitsin gitsin artık bu iş, tamam?
Hı hı.
Doktor bu ne hal? Ne oldu oğlum, hayırdır?
Ya ne demek hayırdır? Duymadınız mı? Olaylardan hiç mi haberiniz yok sizin? Ya ortalık kaynıyor, köy baskını köy. Agayla kordon felaket derecede zor durumda. Hadi atlayın çıkalım.
Ama...
Beni delirtme, aması maması yok, delirtme beni. Köy baskını kızım, haydi.
Hadi Aslı hadi.
Aga, biz çıktık, bir saat oradayız.
Ya oğlum tamam, operasyon operasyon da ne oluyor, ne yapıyoruz bir anlat şunu ya.
Şşş, dur.
Doktor cevap ver, ne oluyor?
Aga, biz tamam geldik, köyün girişindeyiz.
Doktor kuzeyden girin. Burası çok sıcak. Temasa hazır olun.
Tamam aga, emredersin, merak etme. Hadi gençler gidiyoruz, vira. Hihiu. Hadi bismillah.
Ya oğlum nereye?
Ya acaba sizin için ne yapsam? Mesela böyle fiyonklu, üstü pembe kalp işli davetiye mi göndersem size?
Allah Allah.
Yürüsenize ya. Yürüyün haydi.
Ya yürü tamam, yürü hadi yürü. Döner dönmez dünya yıkılsa evleneceğiz. Sana söz.
Tamam Şahin ya. Sırası değil. Hem artık ben evlilikten vazgeçtim. Bir daha bahsetmeyelim.
Dur bir dakika dur. Nasıl vazgeçtin?
Ya Şahin, biz niyet ettikçe evlenemiyoruz. Hem benim artık ümidim kalmadı. Evlenmek de istemiyorum. Hatta ayrılsak daha iyi olur.
Ne alaka şimdi?
Siz acaba orada ne yapıyorsunuz acaba ya? Millet can derdinde, siz orada istikbal peşindesiniz. Gerçekten gıcık oldum ikinize daha. Ayıp, yakışıyor mu? Yürüyün.
Ya